Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle anlaşmalı olduğumuz marketlerden aldığımız dalları, salatalıkları, ıspanakları, şunları bunları göstereceğim. Ayrıca bugün pazardan da gittik. Marul dalı aldık, lahana dalı aldık. Ondan sonra efendime söyleyeyim, birçok şey aldık, yeşillik aldık. Onları bugün tavuklarımıza atacağız. Tavuklarımız yiyecekler. Tavuklarımızın ekmeğini sabahtan ısladık arkadaşlar. Tavuklarımızın durumu böyle, gördüğünüz gibi. Şimdi bıldırcınlarımıza bir bakalım dal vermeden önce. Bıldırcınlarımız da burada böyle arkadaşlar. Marul dalı koymuştum. Şöyle maşallahlar var. Şimdi sizlerle pazardan aldığımız dalları getirmeye geçelim. Arkadaşlar bunları pazardan aldık. Tüm lahana arkadaşlar bunlar. Tanesini 2,5 TL'ye aldık tüm lahanaların. Lahana yapraklarını da arkadaşımız Allah razı olsun bize verdi. Al abi dedi, götür tavuklarını at dedi. Yesinler dedi, hayrıma dedi. Şöyle bir haral dolusu lahana yaprağı aldık tavuklarımıza. Şöyle gördüğünüz gibi buna bayılıyorlar. Yiyin hadi kızlar. Gördüğünüz gibi salatalığa bayılıyorlar arkadaşlar. Tavuk ve horozlarımıza salatalık da getirdik şöyle. Şimdi bu salatalıkları da dökeceğiz.
Ortalarından yarak yiyin de bunları.
Şimdi şöyle.
Çekirdeğine bayılıyorlar. Yiyin kızlar, altın kızlar yiyin. Yiyin yiyin doğru. Ye oğlum ye. Babanız olsaydı bunlar da.
<laughs> Şöyle. Tavuklarımıza mısır attık. Buğday attık.
Sen çek videomu çek.
Şöyle çekiyorum. Evet, dallarımız çıkmıyor. Bir saniye. Şöyle.
Yengesi cebelleşiyor.
Bir dakika yenge. <laughs> Bir dakika.
Oo, içinde kocaman kocaman dal var. Yesin altın kızlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tavuklarımıza marul dalı veriyoruz. Lahana yaprağı veriyoruz. Yiyip yiyip doğuruyorlar maşallah. Civcivlerimiz anneleriyle birlikte yeşillik keyfi yapacaklar birazdan. Evet. Civcivlerimiz de lahana yiyorlar. Salatalık. Şu salatalıklar şöyle.
Şimdi kavun vereceğiz arkadaşlar tavuklarımıza.
Bu mevsimde kimse kavun yemiyor ama bizim tavuklarımız yiyor.
Bunları yiyecekler. Evet.
Buyur kızım, kara kızım buyur.
Gördüğünüz gibi kavuna bayılıyorlar arkadaşlar. Şu an burayı mis gibi bir kavun kokusu aldı. Şimdi diğer kavunumuzu getirmeye geçelim.
Hepinize yetesellik var. Buyurun kızlar.
Domateslerimizi dilip dilip koyuyoruz ki yemeleri daha kolay olsun. Sarı kızım gel.
Ya kız, cücüklerine de yedirsen diye astrolog cücüğüm. Vallahi tam salata yapmalıkmış.
<laughs>
Kızlar bugün yumurta sayısını biraz daha fazla istiyoruz. Bakın sizin için ta nerelere gittik. Marketlerden domatesler aldık.
Evet.
Kavunlar aldık. Lahana dalları, marul dalları, salatalıklar.
Arkadaşlar bugün sizlerden 15-20 tane yumurta istiyoruz. Lütfen artık doğurun. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Keltoş.
Babana koş.
Evet, bu tavuğumuz da doğuracak. Tavuklarımız sözümüzü dinlemeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da hafta içi vereceğiz tavuklarımıza. Şimdi bu verdiklerimizi bir bitirsinler. Kavun, salatalık, lahana, kırmızı lahana, havuç var burada. Ondan sonra cennet hurması var. Ayva var. Salatalık var gene. Şurada da gördüğünüz üzere ıspanağımız var arkadaşlar. Bunları tavuklara vereceğiz. Tavuklarımızı organik besliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi domates. Bunların hepsini hafta içi vereceğiz. Hele bir bu verdiklerimizi bir eritsinler. Ondan sonra <clears throat> gösterdiğim malzemeleri tavuklarımıza vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domateslerimizi dildik, kavunlarımızı dildik. Salatalıklarımızı ortadan ikiye böldük. Büyük bir zevkle yiyorlar şu anda. Horozumuzun bir tanesini sahiplendirdik arkadaşlar. Cins horozumuzun bir tanesini sahiplendirdik. Sahiplenmek isteyenler olursa bana mesaj atsınlar.
Evet, bir tane daha kavun geldi. Yengem dayanamadı arkadaşlar. Bir tane daha kavun attı. Horozumuz kavunun tadına bayıldı. Bu da kel tavuğumuz. Evet. Kral geliyor. Kral geldi mi hemen buradan kaçıyorlar tavuklarımız. Yoksa kızımız dövüyor direkt. Kurşun gibi dalıyor. Civcivlerine kavun yediriyor. Domates alan kaçıyor. Domates alan kaçıyor. Bugün böyle arkadaşlar. Pazara gittik geldik. Bu dalları aldık. Anlaşmalı marketlerimize gittik geldik. Bugün çok yorucu bir gündü. Tavuklarımıza ekmek ısladık. Bıldırcınlarımıza tekrardan bir bakalım. Arkadaşlar bıldırcınlarımız dün videodan sonra yeşillik vermiştim bunlara. Hala yeşillik yiyorlar gördüğünüz gibi. Yeşillikten sonra bayağı bir doğurmaya başladılar. Tabi bir yeşillikle bitmiyor arkadaşlar. Yeşilliği verdik. Altlarını temizledik. Altlarına yeni toprak sürdük. Lambalarını yaktık. Yumurta yemini koyduk. Buğday yemini koyduk. Marul koyduk. Lahana koyduk. Sularını tazeledik. Ve aldığımız yumurta miktarı şu kadar. Gördüğünüz gibi 3, 6, 9, 10. 10 tane doğurdu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.